Şarkıyı tamamla, maske kazan. Beni sen nasıl terk ettin?
Bırakıp
gittin, çok ayıp ettin, eyvallah. Devam ettir, maske kazan. Hadi gel buluşalım.
Eski köprünün altında.
<laughs> Maske kazanın. Hangimiz sevmedik çılgınlar Buyur abi.
gibi.
Siyah saçın dolan dolan. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Devam ettir, maske kazan. Ayağında
Kundura yar gelir.
Earn a mask. Today I don't feel like
It's a free mask. We already have corona.
You already have corona? Devam ettir, maske kazan. Something in the way.
Something the way.
<laughs> Buyur abi. Kazanın. Bütün dünya buna inansa.
Birlik olsa.
Hayat bayram olsa.